Merhaba gençler, ben Mustafa Hocanız. Gençler merhaba, öncelikle nasılsınız? Ben çok iyiyim. Ee, saat şu an e, on buçuk. Ee, bunu çekiyorum. onuncu sınıf kaynak videosu çekiyorum arkadaşlar. Zaten başlıktan da anlaşıldığı üzere. Zaten bu videoya girdiyseniz eğer onuncu sınıfsınızdır. Kaynağınız hangi kaynak olmasını e, belirleyemediniz. Bundan dolayı girdiniz bu videoya. Sakin olun, birlikte belirleyeceğiz gençler. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Ben dediğim gibi başta da çok iyiyim. Siz de umarım iyisinizdir. E, dokuzdan ona geçen arkadaşlarım on çok zor e, değil ama çalışmazsınız tabii ki de. Zorlanırsınız her derste, her seviyede olduğu gibi. E, gençler şimdi şöyle bir şey var. dokuz ve on bizim için çok önemli. Neden? Bir kere temel. Şimdi temelimiz olmazsa, yani T Y T'yi ben aslında temel olarak görüyorum. E, T Y T'yi şöyle düşünün. Bir temel olarak düşünün. Bir binanın temeli olarak düşünün. A Y T ise o temelin geri kalanını oluşturuyor. Eğer temeliniz sağlam olmazsa yukarıdaki A Y T de sağlam olmaz. Şimdi T Y T'yi temel olarak bakın. E, T Y T nedir gençler? dokuz ile onuncu sınıf T Y T'den oluşuyor. on bir on ikide A Y T biliyorsunuz zaten bunu. onuncu sınıfa geçtiyseniz, hatta dokuzdayken de bunu zaten biliyorsunuzdur gençler. Bundan dolayı dokuz on bizim için çok önemli. dokuz on çok önemli olduğu gibi kaynak seçimimiz de çok önemli. Şimdi matematiği yapamıyor olabilirsin. Matematiği yapamıyor iken sen gidip yanlış bir kaynak seçersen, zor bir kaynak seçersen ve onu daha da yapamazsan e, moralin bozulacak, kalemi fırlatacaksın, atacaksın, diyeceksin ki ya böyle işin e, yapmıyorum ben, matematik çalışmıyorum. Zaten önümde üç yıl var, iki yıl var, neyse. O zaman bakarız dersin. E, çok yanlış yaparsın, geçmiş olsun derim sana. E, on ikinci sınıfta girersin, kalırsın böyle, gidemezsin, istediğin bölüm gelmez. Ondan sonra mezuna kalırsın, çabala çabala dur. Bunu yaşamak istemiyorsanız gençler, gelin dediklerime bir kulak verin. Şimdi başlayalım. E, bunu üç kategoriye ayırmadım. Kolay, orta, zor diye. Kolay, orta, zor diye ayırdım gençler. Yani iki kategoriye ayırdım. Orta ve zor ve kolay olarak ayırdım. Şimdi gençler, eğer matematiği yapamıyorsanız, eğer matematiği anlaşılır değilse sizin için, e, ilk seçeceğiniz yayın bence nacizane fikrim e, Kafa Dengi. onuncu sınıf Kafa Dengi, yeşil renk olan soru bankası var gençler. Onu alın.
Ee, tabii ki konuyu önce öğrenmeniz lazım. Bakın burada çok önemli. Konuyu öğrenmeden soru bankasına geçerseniz, soru bankasından soru çözmeye kalkarsanız ve çözemezseniz e, sizin için moral kaybı olur. Moraliniz kırılır gençler. Bundan dolayı da ilk önce konuyu bir önce öğrenin. Konuyu öğrendikten sonra soru bankasına geçin. Tamam mı gençler? Ben konuyu öğrendiniz diye e, okeyliyorum. Ondan dolayı soru bankasını veriyorum size. Siz de gereğini yapın. İlk kitabım onuncu sınıf Kafa Dengi Yeşil Renk Soru Bankası. Elimde yok olsaydı gösterirdim. Burada hiçbir kitap elimde yok. Ama internetten de bakıp açıp e, görebilirsiniz. İkinci kitabım Sonuç Yayınları onuncu sınıf e, Soru Bankası gençler. Sonuç Yayınları da kolay bir yayın e, ve güzel bir yayın gençler. Ben öneriyorum öğrencilerime. Gerçekten çok güzel bir yayın ve e, size kat kat kademe attıracak bir yayın. Bundan dolayı ben sizin yerinizde olsam ilk önce Kafa Dengini alırım. Kolay olarak. Mesela bir tane kolay yayın alırım. Bir tane orta zor yayın alırım. Bana yeter. İki kitap alırım ben. Bitiririm bunu şahsen benim için ve anlayarak bitiririm. İlk de Kafa Dengini alırım. Orta zorda zaten şimdi söyleyeceğim. Ondan birini alırım. İlk Kafa Dengini çözerim. Sonra geçerim. Kolay, o dediğim kaynağı çözerim. Orta zor. Ve bitiririm ben T Y T'yi. Yani ben sizin yerinizde olsam böyle yaparım. Ama daha fazla kaynak çözmek isterseniz diye tabii ki sıraladım gençler. Ee, bir tane son e, kolay kaynağım var. Okyanus kırk Seans Matematik Soru Bankası onuncu sınıf gençler. Ee, bunu da alıp çözebilirsiniz. Bu da kolay bir kaynak. Şimdi geçelim orta ve zor kaynağa. İlk kaynağım Bilgi Sarmal onuncu sınıf Soru Bankası. Bu kitap çok güzel bir kitap gençler. Zaten Bilgi Sarmal'ı bilmeyen yoktur aramızda. Bilgi Sarmal zaten güzel bir yayın. Bu söylediklerim hepsi çok güzel bir yayın gençler. Ee, bundan dolayı hangisini alıp alma, almanız size kalmış. Yani hangisini alırsanız alın sizi geliştirecek mutlaka. Buna emin olabilirsiniz. İkinci kaynağım Orijinal Yayınları onuncu sınıf Soru Bankası gençler. Biliyorsunuz ki orijinal yayınları ben çok sevdiğim bir yayın ve çok önerdiğim bir yayın. Öğrencilerime de çok fazla öneririm orijinal yayınını. Şiddetle tavsiye ediyorum. Yani ben sizin yerinizde olsam Kafa Dengi ikinci kitap olarak da orijinal alırım. Çözer bitiririm. onuncu sınıfı kapatırım. Nacizane fikrim olarak bu şekilde öneririm. Ama dediğim gibi Bilgi Sarmal'da, diğer yayınlarda çok kaliteli yayınlar. Onları da çözebilirsiniz. Elinizde varsa çözün. Yani diyelim ki Bilgi Sarmal aldın. Onu bitirmeden gidip orijinal alma. Bitir. Böyle sindir onu, tamam mı? Tamamen böyle sindir. Ondan sonra git. Başka bir kaynak alıp çözeceksen git başka bir kaynak al. Ee, iki, üçüncü olarak gençler Karekök Yayınları onuncu sınıf Soru Bankası. Karekök Yayınları da çok güzel bir yayın. Hatta durun. Ee, Şöyle diyeyim. Bakın ben de A Y T ve T Y T'si var. Bize yolladılar. Ben bunların hepsini inceledim. Gençler size şöyle söyleyeyim. Karekök yayınları zor bir yayın. Allah var şimdi. Bir orijinale, orijinalle baş başa gider diyebilirim. Zor bir yayın. Ona göre alın. Karekök sizi çok geliştirir. Gerçekten ciddi manada Karekök size seviye atlatır. Karekök öneririm gençler. Karekök de alabilirsiniz. Ee, üçüncü yayınımda Karekök çok güzel. Soruları çok yeni nesil. Gerçekten kendilerini aşmışlar. Ee, bazı mesela benim zamanımda Karekök yayınları biraz daha klasikti açıkçası. Yani çok yeni nesil sorular yoktu Karekök yayınlarında ama T Y T'sini incelediğimde özellikle T Y T'sinde, A Y T'sinde o kadar çok yeni nesil soru yok ama T Y T'si kadar. T Y T'de efsane bir yenileşme, devrim yaratmışlar resmen. Ee, ondan dolayı Karekök'e buradan gerçekten başarılı oldukları için teşekkür ederim. Ee, size böyle yayın çıkarttıkları için, böyle sorular çıkarttıkları için çok teşekkür ederim onlara. Dördüncü yayınım gençler Limit Yayınları onuncu sınıf soru bankası. Limit Yayınları da çok güzel bir yayın. Ee, eğer mesela diyelim ki bu yayınları çözdükten sonra bir ekstra daha yayın bitirmek isterseniz Limit Yayınlarını size öneririm. Veya işte hocam ben bilgiyi çözdüm, orijinali çözdüm, işte Karekök'ü çözdüm, limiti çözdüm, bir tane daha kaynak öner, onu alacağım, onu çözeceğim diyen varsa son kaynağımda gençler onuncu sınıf Matematik Kulübü Soru Bankası. Bu da orta bir kaynak. Ee, zor soruları da var. Genelde klasiktir ee, bu kaynak, haberiniz olsun. Çok fazla yeni nesil soru yok. Ona göre alın. Ama güzel bir kaynaktır. Öneririm yani. Zor soruları da vardır içinde ve güzel soruları da vardır. Çok fazla klasik değil. Yani yanlış anlamayın. Zaten bence bu söylediğim bütün yayınları e, internet üzerinden sipariş vermeyin gençler. E, elinizde kalem kağıt alın. Burada kaç tane yayın söyledim ben? beş tane diyelim ki yayın söyledim. sekiz tane yayın söyledim. Hepsini yazın. İşte kolay yayın şunlar şunlar. Orta zor yayın şunlar şunlar. Yaz. Kağıdı cebine kat. Git bir e, kırtasiyeye. Abi de bu kaynaklar var mı? Hepsini çıkart önüne, tek tek bir bak. Aç bir bak, tamam mı? Hangisi sana uygunsa, hangisini daha çok seversen, soruları böyle bir göz gezdir. Hangisini seversen ona göre e, bir kitabı al diyeyim. E, bundan dolayı bu şekilde al. Yani bence internet üzerinden gidip de alma. Benim önerim sana bu olur. Daha güzel olur senin için. Gençler bu kadardı e, yayın önerimde, yani kaynak önerimde. Umarım size faydalı olabiliyoruzdur. Umarım faydalı olmuştur. E, çünkü onuncu sınıfı çok istedi bir arkadaş. Ben de hemen yapayım dedim. Bunu da tahminen bugün çektiğim tarih yirmi yedisi pazartesi veya salı, artık ne zaman atarım bilmiyorum. O tarihte atarım. Ee, siz de izlersiniz umarım. Size de faydalı olur. Gençler o zaman görüşmek dileğiyle. Matematikle kalın, matematiğin genciyle kalın. İyi çalışın. Görüşürüz.